yirminci asır kavuşma vaktini yaşarken bir tohum atıldı zamanın kalbine. Giderken ihtiyarlamış zaman, sırtına koca bir asrın eskimişliğini yüklenmiş. Yüreğinde ise çağlar üstü zamanlardan damıtarak biriktirdiği engin bilgeliği, tecrübeleri ve erdemleri taşıyordu. Her batışın bir doğumu vardı elbet. Yeni bir çağa, yeni bir nefeste, yeni bir umutla doğdu bu kutlu tohum. Çünkü o, yirmi birinci asrın kalbine talip olan yeni bir medeniyet projesiydi. Doğarken bu kutlu hareket bir devrin eskimişliğini değil, bilgeliğini, tecrübelerini ve erdemini devraldı. Bu mirasla sırtını köklü bir geleneğin engin birikimine dayadı. Çünkü mazisi olmayan bir fikrin atisi olmazdı. Dünü bilmeyen bugünü anlayamaz, bugünü anlamayan yarını inşa edemezdi. Yüzünü ise vahyin aydınlığına döndü. Yeryüzünün öğretmeni olmak için gökyüzünün öğrencisi olmalıydı ve Bismillah diyerek yola koyuldu. Peygamberlerin ve elçilerin kutlu yoluna. Hayatın her alanını ve toplumun her kesimini kucaklayan bir ihya, inşa ve imar yoluna. Bu hareket muhterem Ali Uğur Özkeleş Hoca Efendi'nin kanaat önderliğinde çekirdek kadrosunu değerli hoca efendilerin oluşturduğu, çoğulcu ve katılımcı istişare sistemini esas alan bir irfan medeniyeti hareketidir. Ne mutlu ömrünü yüce bir gaye için adayanlara. Yol odur ki İslam'ı ihya etmek değil, İslam'la ihya olmaktır. Yolumuz oldu. Kur'an ve sünneti doğru anlamak, yaşanabilir dini bir mefkure ortaya koymak. Kur'an ahlakı ekseninde bir dindarlık oluşturmak ve hakkın yoluna ram olmak. İnsan ilimle faydalanır, hikmetle görür, irfanla yücelirmiş. Muradımız, hakikati vahiy ve aklın tezgahında üretmek. Bilgi, hikmet ve irfanı cem etmek. Doğru bilgiyi davranış ahlakına dönüştürmek. Hayatın gayesi fazilettir. Gayemiz faziletli bir toplum oluşturmak. Faziletli toplumun mayası erdemli bireylerdir. Bireyden başlayan bir ıslah hareketi gerçekleştirmek ve bu işi incitmeden, kırmadan Yunus erdemiyle yapmak.
Üslup, fikirlere giydirilmiş elbiselerdir. Ne söylediğiniz kadar, nasıl söylediğiniz de önemlidir. İrşat ve tebliğde üslubumuz yargılayan değil, sevdiren ve müjdeleyen oldu. Önce insan. Dini, dili ve ırkı ne olursa olsun, her insan mükerremdir. Ademoğlu olmalarıyla aralarında bir kardeşlik vardır. Her insana değer verip onore ederek yaklaşır, Yaradan'ın rahmeti için yaratılana merhametle davranırız. İslam kardeşliği slogan değil, kalpleri bağlayan hakkın bağıdır. İmanın kemali, kardeşliğin kemaliyledir. Bu hukukun gereği, bütün Müslümanları bizden ve biz biliriz. Kardeşlerimize karşı merhametliyiz. Onları nefsimizden üstün tutarız. Doğrularını kendi doğrumuz bilip ortaya çıkarır, yanlışlarını kendi kusurumuz görüp gizleriz. Amacımız, yaşanan ve yaşatılan bir din kardeşliği hukuku. Bütün Müslümanlar, merkezi cami olan bir tek cemaattir. Sadece İlahi Kelimetullah namına çalışan hizmet grupları vardır. Farklılıklar asılda değil, yöntem ve üslup farkı olarak teferruattadır. Bütün çalışmalar nehir misali bir denizde buluşmak için akmalıdır. Grup fanatizminden kaynaklı tartışma ve çatışma kültüründen uzak durulmalıdır. Önceliğimiz, ülkü ve gönül birlikteliğinden hareketle sevgi kültürünün gelişmesi. Sulhun kötüsü, çatışma ve anarşinin iyisi olmaz. Hassasiyetimiz dahilde sulhtan yana. Reddetmek kolay, ıslah etmek zordur. Devlet bizim, ülke bizim, millet bizimdir. Militanca yıpratma ve reddetmeye karşı ıslah etmekten yanayız. Müslüman, yaşadığı toplumda çözüm üreten ve etkin olandır. Sosyal ve siyasal projeler üretmeyi toplumsal sorumluluk kabul ediyoruz. Siyasi farklılıklar ayrılık namına. İhtilaf ve muhalefetimiz hasmımızın hesabına olmamalı. Din kardeşliğini önemsiyor, vatandaşlık hukukunu önceliyoruz. Ne kadar geçmişe bakarsanız o kadar geleceği görürsünüz. Yarınların imarı için tarihimiz ve kültürümüz ufkumuzun zenginliğidir.
Medeniyetin son gayesi, insan şahsiyetini geliştirmektir. Hedefimiz, ilim ve iman sahibi irfan erleri, iyilik elçileri, manevi derinliği olan aydın şahsiyetler. Uydu değil, okuyan ve düşünen fikir adamları. Bilgiyi tüketen değil, üreten nesiller yetiştirmek. Akıl, hak ile, gönül, aşk ile kuvvet bulur. Buysa masivadan arınmak ve saflaşmakla olur. Bir hareketin başarısı böylesine ruh yüceliği ve iç derinliğindedir. Bundan gafil olmak, başarıdan mahrum olmaktır. İmanla bütünleşen bir gençlik kazanılmadan kazanılabilecek bir dava yoktur. Çünkü genç, ideali uğruna fedakarlık yapabilendir. Ölmeye değer bir davası olmayanların, yaşamaya değer bir gayeleri de olamaz. Davamız, dünya ve ukba saadetine ulaştıracak bir medeniyet kurmaktır. İnançtan tefekküre, bilimden felsefeye, sanattan ahlaka, iktisattan siyasete, hayatın her alanını, fertten cemiyete, toplumun her kesimini bütün yönleriyle inşa ederek irfan medeniyeti kurmak. Ne var ki mükemmele talip olan bedelini ödemeye razı olmalıdır. O bedel, çile, hizmet, fedakarlık ve feragattır. Ve istikbal bunu göze alan yiğitlere mağlup olacaktır. Ne mutlu dava erlerine, ne mutlu ömrünü yüce bir gaye için adayan yiğitlere.